Okulumuz öğrencilerinin hazırlamış olduğu yıl sonu gösterisine hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hep birlikte beş A sınıfının hazırlamış olduğu Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler oyununu izliyoruz.
Yedi on dört kollu bir deviz. Biz tam yedi C'yiz. On dört kollu bir deviz. Var mı bize yan bakan be yan bakan?
Siz de kimsiniz?
Biz yedi C'leriz.
Anlamadım.
Biz yedi C'leriz.
Daha Mert Mert. Rolümü çalmasaydı şimdi ben oynayacaktım prens rolünde. Hem ne güzel alerjim de geçmişti.
Tamam canım, sinirlenme küçük efendi. Belki hala şansın vardır ha.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Ben...
Ay ne oldu Mert sana ya? Provalarda bülbül gibiydin. Ay yok bu çocuğun düzeleceği ya. Ne yapacağız? Prens olmadan da oyunu bitiremeyiz. Barış? Aa, Barış? Tabii ya, Barış oynayabilir.
Oynar tabii, çok çalıştı.
Alerjisi de geçmiş. Oyun ezberinde değil mi?
Tabii hocam, bütün sene boyuna çalıştım zaten.
Harika, hadi o zaman. Çabuk çabuk.
Evet evet oynayabilir.
Ne oldu burada? Prensesimiz Pamuk Prenses öldü. Öldü. Hayır olamaz. Prensesim? Pamuk Prensesim?
Oğluna bak be! Jön mübarek jön! Türk sinemasında jön yok diyen Hülya Avşar gelsin bir de Barış'ı görsün. Bravo! Aslan oğlum! Ne güzeldi değil mi Derya? Alkışlardan salon az kalsın yıkılıyordu. Hayda! Ya kardeşim yine mi siz ya? Sizden bir rahat yok mu bize ya? Hadi kardeşim çıkın akşam akşam asabımı bozmayın ya. Ya kardeşim senin çocuğun olmayabilir. Burası benim evim. Kardeşim kardeşim.
Bu işkence ne zaman bitecek Cino ya? Bir şeyler yapmamız lazım. Kısır Nalan'ın saçmalığından kurtulmamız lazım.
Buldum. Aklıma müthiş bir fikir geldi. Bak şimdi biz İrfanların ofisini...
Vallahi çok haklısın ya. Arkadaşlar konağı içerim. Bu sefer bu konak benim olacak. Anlıyor musunuz? Benim olacak. Şerefe.
Şerefe.
<coughs> Ya bizim şu millet ne kadar saf oluyor arkadaş ya. Her şeye inanıyorlar. Şimdi tutup bizim şu ofisin üstüne bilmem ne ana yatırı yazsak burası ana baba günü olur. İnansan yere düşmez. O şekil yani. <laughs> Anlıyor musunuz?
<laughs> Çocuğunuz olmuyorsa garantili çocuğunuz olur diye de yazarız tabelaya. <laughs> Hadi bakalım şerefe. <laughs>
O kadar garantili yani.
Ne garantili?
Çocuk garantili abicim, çocuk garantili. İşin kaynağı burasıysa ben burada mum yakarım.
Otur Ejder şuraya, otur, saçma sapan konuşma.
Bak şimdi yeğen, bu işler öyle tek başına adak dilemekle falan olmaz, anlıyor musun? Yani doğanın kanununa aykırı. İlk önce bir anne adayı bulacaksın. Anne adayı bulmadan bu işler zor, mümkünatı yok olmaz.
Mühim değil İrfan. Annesi olmasa da olur. Ben çocuğuma hem annelik hem babalık yaparım.
Bakın beni dinleyin. Yanlış yere geldiniz. Burada öyle sandığınız gibi kısır Nalan Ana yatırı falan yok.
Kısır Nalan Ana yatır yoksa buraya gelenlerin nasıl çocuğu oluyor?
E ben de bunu anlatmaya çalışıyorum işte. Gelenlerin çocuğu falan olduğu yok. Bunlar tamamen palavra.
Evladım sen karışma bakayım bacak kadar boyuna kısır Nalan ananın işine.
Ama doğru söylüyorum. Hem burada böyle sandığınız gibi bir yatır olsaydı annemle babamın çoktan bir çocuğu olurdu yani.
Senin annenle babanın çocuğu olmuyor mu? Sen nasıl oldun?
Leylekler getirmiştir teyzesi.
Beni evlatlık almışlar.
Evlatlık mevlatlık olmuş ya işte, kısır Nalan'ın işine akıl sır ermez.
Anlamıyor musunuz? Kısır Nalan Ana diye biri yok. Ha. Siz asıl Kıpkısır Gülsüm Ana'ya gitmelisiniz.
Kıpkısır Gülsüm Ana mı?
Kıpkısır Gülsüm Ana mı?
Evet. Dediklerine göre Kıpkısır Gülsüm Ana'ya gidenlerin dilekleri dakikalarında kabul olurmuş.
Ayol niye daha önce söylemedin?
E peki nasıl buluruz Kıpkısır Gülsüm Ana'nın yerini?
Kolay. Ben nerede olduğunu biliyorum. İsterseniz gösterebilirim.
Hadi.
Hadi gidelim. Dualarım kabul oldu.
Bakın, bakın tabelaya ne yazıyor. Bakın.
Hani nerede? Nerede?
Burada.
Ah, evet. Çocuğunuz olmuyor diye üzülmeyin. Bir mum yakın. Gerisini Gülsüm Ana'ya bırakın. Ay doğruymuş kız.
Hadi inşallah.
Ay inşallah, inşallah.
Ama kartla anlaşmıştık.
Buyurun, buyurun.
Yani benim adım İrfan biliyorsunuz.
Kıpkısır Gülsüm Ana'nın gerçek yatırı burada.
Ben de yalan dolan.
Buyurun.
Ne oluyor ya? Şşt, ne oluyor? Kim bunlar ya? Bacı, bacı ne yapıyorsun ya? Bu bilgisayar kaç para sen biliyor musun? Ne, nereden çıktı bunlar ya?
Bizim konağın altındaki yatırın sahte olduğu anlaşılınca e bizimkileri de buraya getirdim tabii ki. Ne de olsa senin ofisinin altında gerçek, kıpkısır Gülsüm Ana yatırı var, değil mi İrfan?
Ne yatır kardeşim ya? Burası sıradan bir ofis. Çıkın ofisimden.
Yalan söyleme İrfan, yalan söyleme. Herkes biliyor zaten senin ne kadar yalancı olduğunu.
Hadi lan oradan. Efendim kusura bakmayın. Çocuğun biraz aklı karışmış. Efendim lütfen şöyle buyurun gelin. Bakalım Gülsüm Hanım, ana, bacı kimse var mı? Bir bakın lütfen. Siz de hanımefendi. Hanımefendiciğim bir duanızdan şey yapın. Buyurun şöyle bir gelin. Efendim bir bakın.
Ay yok. Ay yok yok.
Burada Gülsüm ana, bacı var mı lütfen?
Yok. Ay
Var.
Ne?
yok yok.
Sesine karışma.
Konuş.
Yok efendim, yok.
Gördüğünüz gibi efendim yok öyle birisi yok.
Ay. Ay kardeş adam haklı. Ay bırak kıpkızırı kısır bile yok. Ay Allah'ım. Ay ben adama ne diyeceğim?
Sen kandırdın bizi. Ay ben adıma ne diyeceğim? Ay ben adıma ne diyeceğim? Ay
Bir şeyler yapman lazım Cino. Yoksa inanmayacaklar.
Hay hay küçük efendi.
Bakın nerede efendim? Nerede? Barış Efendi nerede ha? Bakın kıpkısır Gülsüm Ana diye kimse yok. Bakın çağırıyorum. Kıpkısır Gülsüm Ana, elma dersem çık, armut dersem çıkma. Anam yandım.
Hani, hani kıpkısır Gülsüm Ana yoktu? İşte varmış. Çarpıldın İrfan, çarpıldın.
Ay tövbeler tövbesi. Adam resmen çarpıldı ayol. Gördün mü kardeş?
Gördüm gördüm.
Yok yok bacım. Ben bir yerden herhalde elektrik kaçağı falan aldım gibime geliyor. Vallahi burada Gülsüm Ana bacı falan yok. Eğer varsa iki gözüm önüme aksın.
Aktı vallahi.
Aktı vallahi.
Günaha girme İrfan. Sen inanmıyorsun. Bari inananları engelleme İrfan.
Çak ortak.
Çak.
Ne? Ay, ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor. Hamile mi kaldım ne? Hamile kaldım.
Otur ablacığım. Otur. Sakin ol. Nefes al. Derin nefes al. Doğru galiba.
Bacı, bacı o gazdır gaz. Akşam kuru fasulye mercimek falan şey olduysa.
Ne gazı ayol?
Ondan şey.
Basbayağı Gülsüm Ana'nın işi bu.
Tabii tabii. Tabii tabii. Ay Gülsüm Ana doğruymuş.